Beraber anlamında <laughs> yani parkur oynuyoruz.
Evet ama abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Sakın sakın unutmayın.
Evet.
Sakın unutmayın. Bak 14 aboneye çok az kaldı.
Aa. Bir kişi olursa işte.
Evet, 14 abone olduk.
Oğlum ben neden böyle düşüyorum?
Checkpoint'i aldım tamam, buraya geçtim.
Ben de aldım. Bu da hiçbir şeye gerek yok ama.
Çok kolay. Abi buradan buraya geçeceğim. Ama kilitliye kalkamıyorum.
Ben zaten kilidi biliyorum da düştüm. Dur reset açayım ne?
Ay seni bekliyorum.
Dur. Ana diyor. Allah, tek canım kaldı. Aa, düşüyorum. Dur ben arkadaşlar ben kamerayı kapatayım öyle geçeyim. Dur. Arkadaşlar kamerayı kapatınca hiç donmadan geçtim maşallah, neden böyle oluyorsa.
Evet.
Hiç anlamıyorum.
Düşüyorum checkpoint.
Ben onu tuzak sandım.
Checkpoint o.
<gasps> Öldüm. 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 Öldüm.
Olacağım.
Öldüm. Öldüm.
Olmadım.
Öldüm.
Checkpoint.
Öldüm. Ölmedim. Oh, checkpoint.
İn.
Emin.
İn.
<laughs> Emin git.
İn. Yapmayın.
Trambolin. Aa.
<laughs> Zıplayamayız. Abi checkpoint aldım ben.
Ulan. Aa, dur. Ben reset atamıyorum. Bak buradan buradan. Çünkü şey kapalı.
O yüzden böyle geçeceğim.
Burası tabii ki de. Aha. Aha. Aha.
Yedi dakika.
Evet. Evet geçtim. Beni bekleyeceğim.
Abi beni getirdi.
Ha geç. Gel.
Yukarıda, yukarıda doğdum. Ben seni geçtim.
Ne? Beni bekle. Nasıl doğdun orada la?
Doğdum işte yani ben geçmiştim ya dedim.
Geçmedin ki.
Ben dedim video başlatmadan önce.
Evet de sen nasıl şeyde doğmuştun? Aşağıda doğmuştun.
Hayır.
Evet aşağıda doğmuştu arkadaşlar. Yoksa Robux mu verdi? <laughs> Bak bak bak.
Ben daha Robux'um sıfır.
Kesin kesin çok sıfırdır. Aa, Robux vermiş bir de. Yalancıya bak. Ama ben de öldüm. Allah Allah. Robux vermiş beni geçebilmek için ya. Hala da geçmeye çalışıyor Eymengo.
Seni bekliyorum.
Tamam inşallah. Aa, bu da zor parkur. La bunu nasıl geçeceğim? Reset. Hep reset atıyor zaten, buraya geldik. Nasıl boyu la bu? Geçilmiyor ki. Eymen sen nasıl buraya geçtin?
Her şeyi kaybediyorum.
Kesin Robux ya. Bak, Robux vermişsindir.
Abi kaydım bak. Şimdi atladım.
Neredesin? Selamünaleyküm. Şimdi buraya nasıl geçiyorsun?
Bak buraya geçiyoruz. Oraya gelmesini bekliyoruz. Sonra da kendi hemen buraya zıplıyoruz.
Tamam. Ya yeter.
Aa!
Ulan ben de düştüm.
Yeter. Yine yüksekte doğdum. Yine atladım. Aa, atladım.
Yeter ya. Geçmiştim parkuru.
Aa! Düşüyordu.
Aman düşmedim. Haydi ya, son olsun ya, son. Hemen çekil. Aklımı karıştırıyorsun.
Hadi.
Ay! Yes!
Gelmesini bekliyorum.
Geçtim.
Abi dur beni bekle.
Bu son. Son! Hayır! Geçemedim arkadaşlar, videoyu donduracağım.
Oh, kaç ya geçemedim ya.
Geçilmiyor.
Abi
Arkadaşlar bir deneme kaç deneme oldu ama yine de geçtim. Şimdi öbür parkurdayım. Birazcık zordu o parkur. 12 değil mi? 12. Hemen kaçta ki bakayım Eymen'e?
14'teyim.
14'te.
Ama bu yarışı çok zor.
Zor. <laughs> 14 zormuş.
Abi bak. Bak. Bu farkı hayatta geçer misin?
Değil mi tabii. Ya bu da mı zor diyor değil mi ya? Onu herkes geçebilir.
Aa! Ya düştüm ya.
Arkadaşlar hemen bu parkura zor diyor.
Zor.
Nasıl zor? Ben bir geleyim sen görürsün zoru. Lan nasıl bir şey? Ben şeyler mumlar sanmıştım.
Zor. Geçelim.
Bu? Bu. Evet. Hemen buralardan hangisi? Buralardan.
Orada pembe.
Pembe.
Orada o kötü renk.
Bu mu?
Hayır pembe değil. Düz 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 git.
Pembe bu. Ha. İşte düz diyorum ben. Tabii.
Ay ya yanlış.
<laughs>
Ben unutmuşum.
Unutmuşum diyor ya. Öf. Sen kaçtasın ki? Aynen 14'te bu. Ben oraya bir geçerim, ben oraya bir geçerim, hemen görürsün nasıl geçtiğimi.
Geçemiyorum çünkü.
Ay papişti. Üf, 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 üf.
O geçiyor. Ya geçemiyor.
9'da.
Atlamıştım ta.
Dur bir ben geleyim, ben sana nasıl geçeceğini göstereceğim. Buradan hangisi şöyle yine yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliyoruz.
Oraya uyuyor.
Hemen bak şimdi, bak ben nasıl geçeceğim bak şimdi. Yani adamım çekil çekil. Orospu çocuğu lan bu. Aa, tırmanılmıyor.
Bu çocuk orospu çocuk
Tırmanılmıyor. Tırman. Dur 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 dur. Mat zıplamadı oyun.
Ne yapacaktın?
Tırmanacaktım oraya. Öyle geçeceğiz. Dur şimdi arkadaşlar. Bakın nasıl geçiyor.
Ben de tırmanıyordum.
Arkadaşlar geçtim. Ay ben de geçemezdim. Birazcık dayanamadım.
Abi sen geç.
Ya bak sen geç diyor. Bak o da çok gıcık oluyor arkadaşlar. Hemen noob, <laughs> ben onun noob olduğunu zaten biliyorum. Arkadaşlar dur geçiriyorum. Size oradan görürsünüz. Böyle geliyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? He. Hemen go. Sonra buradan böyle burayı zıplıyorsun. Al geçindin. Al. Bu kadar.
Onun için de boyum değil.
Burası biraz zor ama. <laughs>
Oo, zıpladım. Bir daha zıpladım. Aa!
Bir daha da pırrt dedi. Pırrt pırrt pırrt.
Zıplayamıyorum şimdi de.
Ben zıplıyorum.
Kilidi açıp geçeceğim onu.
Yok hemen. Aa. Aa. Aa.
Ay.
Ailesini buldu. Ya da bulmadım.
Nasıl iyisi?
Evet bulmamışım. O en bize ayrı aşağı atıyormuş. Dur. Lan geçilmiyor.
Hayır.
Arkadaşlar her nasıl bir zor parkur arkadaşlar. 15 izledi zaten zor geçiyoruz. Hemen nasıl bir oyun oynattırdım bana? Nasıl bir parkur arkadaşlar? Nasıl bir parkur? Küfür edeceğim, küfür edemiyorum. Çünkü videodayım.
Evet.
Yani şu anda kendimi çok zor tutuyorum arkadaşlar. <laughs> Deliriyorum.
Gidiyorum.
Arkadaşlar.
Aa,
Hemen bir daha bana bu oyunu oynattırma, sakın oynattırma. Lan yeter.
Ya yeter!
Ne? Nereye düşürdün beni?
Karnını kovacağım şimdi.
Hatta buraya düşürdü. <coughs> Öf. 15. parkura bile zor geldim ben. Bu nasıl bir şey? Hadi bismillah. Evet.
Aa, çok az kalmıştı ama.
Evet. Düştü.
Haydi. Vallahi geçiyorum. Hayır. Düştüm. Arkadaşlar şu anda kendimi zor tutuyorum da. Şimdi videoyu bitirsek olur mu? Kendimi çünkü çok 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 zor tutuyorum. Hemen de. Dur, bir tane şans daha deneyeceğim ama reset atmak neden var? O birazcık oyunda kötü olmuş. Bir de oyun parkurları çok zor.
Ya!
Neden böyle yapıyorlar? Lan bir tane kalmıştı ya. Bir tane kalmıştı. Nasıl bu? Bir tane kalmıştı. Yemin ederim bir tane kalmıştı. Geçiyordum.
Hadi. Hadi.
Yok geçilmiyor arkadaşlar. Parkuru siz nasıl geçiyorsanız.
Geçiyor. Geçiyor. Geçti.
Hayır, hemen geçti.
16. bölümde için bekliyorum.
Geçilmiyor ya. Bir reset atma olmasa ben geçerim.
<laughs> Şu anda sinirim dağıldı.
Sinirim dağıldı.
16.
Hemen sallanma, senin yüzünden düşüyorum ya.
bölümdeyim. İstersen siz geçeyim.
Bok geçiyorsun sen bak hep böyle. Ben geçemeyeyim diye videoyu bitireyim diye hep böyle düşersin ha. Hadi tırmandım. Hadi.
Hadi abi çok.
Ya hayır ya, videoyu durduracağım. Hep böyle videoyu durdurunca geçiyor. Dur.
Ay.
Geçtim. E bu ne?
Yanıyorum, yanıyorum.
<laughs>
Ama uçacağım.
Ya ben nerede doğdum? Dur öleyim şurada.
Abi birazcık canım dolsun diye bekliyorum. Abi o diyor.
Evet, birazcık benimki de.
Abi birazcık canım dolsun biraz.
Aha. Ha, geçtim hemen go ben.
Hadi, hadi.
Ben uçayım.
Hadi, hadi.
Lan. Kankiler ne yapıyorsunuz? Ben doğru yere düşmüşüm kankiler. Lan neden ben burada doğdum?
Yes, geçirdim 17. farkındayım. 17.deyim.
Ben de geliyorum.
Yes.
Ben de 17.deyim.
Yes.
Eymen beni hiç beklemiyorsun nedense.
Abi burada bekliyorum.
İnşallah. Hemen go.
Abi go.
Hemen go.
Abi go.
Lan! Hemen go.
Abi go.
Hemen go.
Abi tırmanıyor.
Hemen beni beni ya.
Abi, abi görmez bir yerde tırmanıyor.
<laughs>
Hadi bismillah.
Bu ne? Aman. Aman bu ne?
Abi ortaya doğruyor lütfen.
Oturarak ne oluyor?
Bunun hilesi vardı.
Aa evet.
Giderken böyle yandan yandan gidiyordu böyle.
Evet. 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 Şarjım bitti, evet öyle. Ne?
Hadi.
Lan bunu da hile beni en aşağı sıfıra götürdü bu hile.
Nasıl iyi?
Sıfıra götürdü.
Hadi.
Arkadaşlar gıcık oldum yemin ediyorum. Yani yürümüyor.
Ya kız ittiydi.
Evet sen de atla bence ya.
Kız ittiydi.
Hemen bak hileyi kullanınca ne oluyor? Sende de olacak mı bakayım? Bak hileyi böyle kullanıyorsun. Ne oluyor?
Abi ben tıkladım.
Tıklayamıyorsun ki. Ha, hadi oyunu bitirem, sen de atla be, oyunu bitirem. Nasıl bu oyun?
Hayır ya, ben bitirmeyeceğim.
İyi o zaman ben seni arkadaşımdan sileceğim.
Sen bitireyim dediğinde hemen geçiyorum ben.
O zaman ben seni arkadaşlarından siliyorum arkadaşlar. Dur sileyim. Daha yeni arkadaş olmuştuk. Hala bana kızıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar söz vermişti bana bir daha kızmayacağım diye. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Haydi bay bay.
Hayır.
Dur bay bay.